e, stratejik çıkar çatışması aracı değil, bir işbirliği aracı, insanlığa lütfedilen bu nimetlerin ortak kullanım aracı olarak görüyoruz. Ben bu projeye başından beri destek veren bütün e, e, arkadaşlara, bütün kurumlara bir kez daha teşekkürü bir borç biliyorum. Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, tabii Taner Bey'e ve çalışkanlığıyla hepimizi etkileyen Rövnak Bey'e de teşekkürü bir borç biliyorum. Yaşasın Türkiye-Azerbaycan dostluğu ve ebedi kardeşliği ve ebedi kardeşliği. Yaşasın Balkanlarla Kafkaslar arasındaki bu barış köprüsü. İnşallah bir gün Balkanlarla Kafkaslar arasında akacak olan doğalgaz aynı zamanda barışın, dostluğun, muhabbetin de aktığı bir köprü olacak. Tekrar emeği geçen bütün kurumlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu e, boru hattının imalatında rol oynayacak olan şirketlerimize başarılar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Ortak ortalamada. Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, TANAP
Evet, Başbakan Ahmet Davutoğlu.